Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Biraz uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum. Ka- ay mı oldu lan? İlk bölümden başlayalım. E tamam biliyoruz. Heh. Tamam. Oğlum, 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 mal mısın? Oh. İlk bölümüne baş. Oğlum. Hı. Geri geri geri. Destekle attırırım çocuğumu. Al çocuğum al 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 sana bisiklet sürmeyi öğrettim. Oha çok güzel hareket yapıyorum. Oha aha aha çok güzel. Oho. Oha. Ne yapıyorum lan ben? Oğlum ben <laughs> çok saçma şeyler yapıyorum. Lan oğlum böyle böyle geçiyoruz işte. Stop. Stop dedi. Hayır. Öldük. Bu ne? <laughs> Oha tamam öldük tam. Lan oğlum hiç sevmiyorum işte. Lan oha neyse. Bitti tamam. Lan oğlum. İşte geri zekalı. <laughs> De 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 ana. Oğlum oğlum sen beni tut tamam. Ölmedim ölmedim bana ne. Oğlum oğlum öldü. Ama ben ölmedim ölmedim. Ölmedim. Ölmüşüm ya. Tamam. Aha. Oğlum ben ne kadar aptalım lan. Lan. Hadi hadi. Ya hayır ya. Oğlum çok güzel hareket geliyordu. Çok güzel hareket geliyordu. Yalnız ben ilk, ilk bölümden başlamadım maalesef. Tamam hadi. Oha. Hayır mal gidiyorum. Oğlum öleceğiz. To anam bastım. Tok. Anam oğlum oyun öğretiyor ya. Bilmiyoruz. <laughs> Bilmiyoruz. Şimdi ya what? Hayır hayır.
Oğlum nasıl lan? Normalde şu an ben burada elli kere ölmüştüm. Aha ana oh. Kafam diğer bölüm. Bura. Osurarak mı çıkıyorum lan ben? Oha. Basket girdi. Oğlum. Oo, oha tamam. Oy tamam. Hoppa. Balık var lan orada. Hayır oğlum ben. Hoppala hayır. Oğlum hadi. O çıkacağız lan. Aha çıktık. Aha çıktık. Aha çıktı. Aha çıktı. Yemin edeyim hayatımda. Hayır. Ama ya. Hadi ya. Hadi ya. Doğru yere mi geldim? İnşallah. Ya. <laughs> Orada kaldığında orada ölmemiz lazımmış ya. Oo. Yine osuruyoruz biz onu. Lan oğlum beni unuttum. Oğlum ya zor lan. İkinci bölümden öldük. Hayır oğlum. Çok zor ya. Yemin ederim zor. Çok zor ya. Oğlum zor ya. Ya gerçekten hiç sevmiyorum. Hadi. Hayır, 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 no. <laughs> Ağlamak istiyorum ya. Ya korkanlar bakmasın ya da ben ölmeyeceğim tamam lan. Ölmek yok bundan sonra. Ölmek yok. Ölmek yok lan. Yenmi yemin. Yapacağım lan. Hoppala şimdi burada. Sabırlı olmalıyız. Burada sadece. Hadi. Tamam burada. Hoppala geçtik. Yemin ederim.
Lan oğlum iki saattir deniyorum, olmuyor. Heh, yaptık. Hop hop hop. Hop, hayır. Şapkan düştü. Hop. Hayır ya. Ya oğlum yine mi düştük ya? Yine düşe düşe nereye düştük? Ben burada öleyim. Öleyim. Evet. Şimdi tekrardan geldik. Ama ya çok zor. Geçemiyorum ikinci bölümü, çok zor ya. Alışamadım ya bile mobilde. O, oğlum dur. İşte burası zor. Bla. Tak. Hayır oğlum, hayır hayır. Tak. Oğlum ya <laughs> bir türlü geçemedik. Hayır ya, yemin ederim ki ya ama ya. Ama gerçekten çok yoruldum ben. Ama çok yoruldum ben. Hadi ya. Ben ciddi. Oğlum. Hayır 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 ya, öldük ya arkadaşlar. O ne an bir şeyim çıktı. Ee, ya bak. Bu ne? <laughs> Oğlum geç lan. Oh, hayır. Ya of. Of of of. Of. Arkadaşlar kalkamıyorum. Kalk. Kalk. Neyse ben ölü öleyim. Nasıl öleceksem artık. Resetleme yok mu ya? Neyse çıkayım direkt. Nasıl çıkacağız? Heh, tamam. on beşinci bölüm. Bakın geçebileceğim. Bok geçerim. <laughs> Tekrar önce on beşinci bölüm benim isteğim. Ay oh. Oh. Soktu lan beni buraya. Heh, böyle ya. Nasıl öyle? Oha. İçimden geçti. İçimden geçti lan. Makina. Dövülmeye geliyorsun. Ana ana o.
Ya oğlum <laughs> girdik. Yirmi yirmi gidiyor. Oh oh oh. Hoppala hayır. Sakın o çukura düşeyim ya deme ya. Of. Of ya. Lan. Olsun. Ben üçüncü filme bakacağım. Vuru. Bence hiç bakmasam da. Oh kolum gitti. Hayır. Oh, oh, bisiklet. Bisiklet. Oh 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 oh. Öleceğim. Ölmeye hazırım. Oh. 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 Oğlum kalkacağım lan. Oh. Git lan. Oh. Hadi. Oh. Hadi. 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 Oh. Oh. Dans dans dans. Oh. Oh. Oh, oğlum nasıl? Oh. Resetliyoruz. What? Hiç bakmazsın. Oh, ayağım gitti. Oha. Hadi barfix kasım gelişiyor. Oo. Hop hop hop. Şimdi bok geliş. Lan ver lan şunu. Ver hayır aha. Çok güzel. Çok komik. Yemin ederim çok komik. Çok kom. Çok komik. Oh, oh gücüm. Gücüm. Ar. Döne döne makarna. Makarna canım. O nasıl? Anam anam yaşıyorum. Yaşıyorum dünyada ilk büyük. Baksana oğlum. Geliyor geliyor. Yirmi gidiyor anam. Ah ayağım ayağım. Anam anam ah. Yirmi gidiyor anam kafam kafam ana ana ana. Ay oha oha. Geçtim lan. Ay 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 geçeceğim. Geçeceğim gel lan gel lan buraya. Ya anam gel gel lan buraya. Kurtulacağım lan yine. Ay ay. Oğlum.
Lan ben ne yapıyorum oğlum? Lan oğlum oh. Lan, lan oğlum. Lan oğlum şurada ben ayağa kalkmaya çalışıyorum. Ne oluyor lan? Lan oğlum. <laughs> Öyle ona ona ona. Pardon pardon. Ama değmiyormuş ki lan. Kalk, kalkmamı istiyorum. Kalkmak istiyorum ben. Hadi vur. Ya ha şükür ya. Oğlum hadi hadi tut lan beni. <laughs> Oğlum hadi. Hadi oğlum hadi çok canım. Lan. Lan lan oğlum hadi hadi öl, öldür öl öl. Öl öl dokunmayacağım öl. Öl neyse. <laughs> Reset level. Ne zormuştur lan. Muhittin keşke oyunu yüklesen. Onam yükleyeceğim de. Hop. Ona oh oh oğlum. Oğlum ben burada ölüyorum ya. Ay gel lan tut ya bisiklet bisiklet ol. Oha. Oğlum ben kurtuluyorum he. Ben bunu ya çıkacağım da şöyle yapamıyorum. Lan oğlum of. Of oğlum şunu alacağım da. Oğlum çok az kaldı, hadi yürüyorum. Yürüme buldum ya. Çok zor lan. Oğlum çok zor ya. Bunda. Yür, yür, yürüme gidiyorum. Anam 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 yürüme oha yürüme gidiyorum ya harbi lan. Yürüme ölüyorum. Anam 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 kardeş tamam sakin sakin kardeş. Sakin sakin sakin. Lan oğlum. O, hadi. Tutacağım lan. Ay, oğlum oğlum hala yaşıyorum. Ya of o resetle. Resetle vereceğim. Ya oğlum bu ne reklam ya çok kötü. Neyse zaten ben sadece Happy Wheels koymayacağım. Bir videoda iki oyun. İkinci oyuna gireceğiz şimdi öyle. İkinci oyunumuz. Bu oyun güzel bir oyun. Ben seviyorum. Keskin nişancı. Hayır hayır hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. Evet tamam oynayacağım. Tamam. Görevi başlat. Görevi başlat hadi. Başlat hadi. Yoruldum ha. Tamam. Seni alalım.
Ne uzunmuş lan bu. Vuruldum. Oğlum hadi ya. Baksana iyi nişancıyım. Bak iyi nişancıyım. A V M'de iyi oynarım. Lan o şükür ya Resul. Öldü şükür ya Resulallah. Ah. Yürü başladım ya. Vallahi hmm. Yoruldum. Ana. Ben sıktım ya, öldü ya karı. Kadıncağız öldü. Kadın kadıncağız öldü. Vurdu lan. Pis. Neyse ben kabza. Kabza bin ya, bin, ya neyse. Şarjör bin yedi yüz liraya bin. Neyse. Oyna şimdi. Görevler. Görevi başlat. Şimdi görevimiz oy Pamuk Prenses. O, yemin ederim. Vurduk lan yemin. Oh çok pis vurduk ya. İyi atıştı diye lan bana. Lan oğlum yani neden bu yaptı? Oğlum ya. Hadi hadi fırsatı kaçır. Fırsatı neden kaçır dedik. Ben anladığımda zaten yaparım. Şimdi böyle sokakta kara borsa piyasasında bir Kara borsa piyasasında bir bö- böbrek satın almak isteyen adamı yakalamak için bir yerleş yerleştirdik. Suç konusu çantayı alır almaz onu vur. Nerede çanta? Hiç kimsede çanta yok şu an. Hayır ya oğlum, hayır. Hayır, onun yanındaki çantayı aldı ya. Ya oğlum ya, çantayı o aldı ya. Ya. Yanlış kişiye vurmuşuz ya. O yanlış kişi miydi? Sonra o sarı saçlı aldı onun şeyi. Oğlum reklamdan çıkamıyorum he. Ama hadi ya, çok kaşınıyor ayağım benim. Olay tam şurada oluyor. Gel polis adam. Çantalı bu. Tamam. Vuracağım. Tak. Ah, vurduk. Bakın çok pis kan çıkıyor ya. Adamlar söylemeden biz neden yapıyoruz ki acaba? Ha, of ya. Hadi ya. Görev başlat. Şansını denemeyi. Neyse ya. Ve ders, ders, dersler, dersler gang. Arkadaşlarına maksimum güvenlik bir hapishaneye transfer edilmeden kurtarmaya çalışıyor. Bu cesur polislerin yardım ihtiyacı var.
Diğeri de gitti. Tüfeği yükselt dedim yanlış. Hayır ya. Ne olur ne olur. İstemiyorum. Hep yalnız burada tamamdı ya. Ya. Silah. Nasıl fark etmiyorlarsa ona vurduğumuzda fark ediyorlar. Polisler ölmedi. Oğlum çok pis kan şey efekti koymuşlar ya. Hiç sevmedim. Var ya, kış oldu hala beni ısırıyorlar sinekler. Lan evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Görüşürüz ve bay bay. Lan yanlış bir kapat.